Ben ne yapayım? Ben de dans eden
Vur Mehmet'im. Vur Mehmet'im. Allah için hadi vur Mehmet'im. Vur, vur, vur Mehmet'im. Vur Mehmet'im.
Dans eden deyince
Şehitler için vur Mehmet'im.
diyor.
Ölüm değil ona elem keder.
Amına koyayım T N'de iki M S olmadı.
Bir tek Rabbine secde eder. Benim askerimdir adı Mehmet. Çeker zahmet sonu rahmet.
Abi başla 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 başla.
Fatih'in Alparslan'ın torunu. Dedesi gibi o da bozar oyunu. Merhametlidir ama ihanet edenin elbet kurutur soyunu.
Amına
Hain vurur kalleşçe. Biz yaraları sararız kardeşçe. Akrep, kobra ya da ejder. Yanımda dolu bak kardeşler.
Dur dur amına
Şu püh komando bordo bere. Fark etmez dağ tepedere. Kırk kişi yeteriz hainlere. Can veririz vatana yüz bin kere. Vur! Vur Mehmet'im. Allah için hadi vur Mehmet'im. Vur!
ya.
Vur Mehmet'im. Şehitler için vur Mehmet'im. Vur! Vur Mehmet'im.
Bak.
Mazluma kanat geren Mehmet'im. Vur! Vur Mehmet'im. Allah yanında vur Mehmet'im. Vur! Vur! Vur Mehmet'im. Allah için hadi vur Mehmet'im. Vur! Vur Mehmet'im. Şehitler için vur Mehmet'im.
Abi üstten oynama, üstten oynama.
Vur! Vur Mehmet'im. Mazluma kanat geren Mehmet'im. Vur! Vur Mehmet'im. Allah yanında vur Mehmet'im. Ölüm değil ona elem keder. Bir tek Rabbine secde eder. Benim askerimdir adı Mehmet. Çeker zahmet sonu rahmet. Fatih'in Alparslan'ın torunu. Dedesi gibi o da bozar oyunu. Merhametlidir ama ihanet edenin elbet kurutur soyunu.
Amına koydum bir tanesini. Ben bir kişi aldım. Uzi'deyim. Uzi'ye geçtim. Abi leşimi çalmayın. yirmi dakikadır leşimi çalıp çalıp duruyorlar ya. Ya leşimi çalıp çalıp duruyorlar ya. Leşimi çalmayın. Amına siktiğimin çocukları. Öl öl. Ya bu sefer ölmüyor. Bir kimisi kilimi çalıyor. Orospu çocukları. <laughs> Siktir git. Amcık.
Amını sikerim öyle. Amını sikerim. Ananı sikerim. Canım yok, canım yok. Yarrama bak. Aldım bir tane. Aga ben alıp alıp götürüyorum bu arada. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şeyden gelecekler. Alt tünelden gelecekler, evet. Yes yes, tünelde var, bayağı var tünelde. Aga tünelde var. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ananın amı. Ananın amı. Öl yani bir zahmet. Öl öl. Sen öl diye yapıldım birader. <laughs> Öl amına koyayım ya. Hayır abi, ben onlara verdirmem ben bu maçı. Hayatta verdirmem bu arada. Kilimi çalma. Bu çocuğu kilimi çalma çalma. Ananın. Senin yüzün, sen, sen kilimi çala çala birinci oldun. Piç. Aga Allah'ını seviyorsan şu or bu çocuklarını bir alın ya. M on altı var amına koyayım. Adamda tabanca var. elli tane sıkarım ölmüyor. Dur dur dur. Dur. Aga ne olur. Ne olur. Ne olur verme. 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 İşte bu be. Bırak konuklarım. Bırak konuklarım. Bak bak takımın kaçıncısıyım.